Merhaba.
Merhaba.
Ya bir adam beni şu an takip ediyor.
Nasıl yani?
Arkadaşınız olarak durabilir miyim? Beni tanıyorsunuz.
Tabii ki.
Ben Aleyna'yım.
Tamam.
Adım Aleyna bilin.
Tamam. Tamam.
Beni takip ediyor. Sanki sizin arkadaşınızım tamam mı?
Tamam. Benim tanıyor musun?
Bir saattir beni takip ediyor ya. Tanımıyorum asla. Kahve içelim deyip duruyor.
Ne haber? Niye, niye oturdun?
Beyefendi bak yarım saattir beni takip ediyorsunuz. Ben sizi
Ee,
Benim kız arkadaşım da kendisi.
tanımıyorum.
Rahatsız oluyoruz.
tamam onunla konu
Gider misiniz?
Arkadaşlarımın yanına
onunla konuşuyorum şimdi.
Gider misiniz?
Evet.
arkadaş arkadaşımın yanına geldim.
Gider misiniz?
Gider misin?
Gel bir kahve içelim, bir konuşalım şu.
Beyefendi.
Bak ben yarım saate takip ediyorum.
Olabilir. Niye diyorsun? Sapık mısın?
S- Bir şey yok.
Kızı takip ediyor ya.
Bir dakika tanıyor musunuz?
Tanı, tanımıyor, tanımıyor.
Tanıyorum. Tanı, ta- tamam tanıyorum.
Tamam bir dakika tanıyor musun sen?
Bir dakika.
Nereden tanıyorsun ya?
Tanıyorum. Tanıyorum.
Nerede tanıyor musunuz?
Kız evli ya.
Yok yok tanımıyorum.
Tanımıyor musunuz?
Tamam. Bak
Tanımıyorum hayır.
Tanımıyor.
Tamam.
deminden beri takip ediyorum seni.
Tamam ne oluyor yani?
Sapık mısın
Sen de bana
Tanımıyorsun etmiyorsun ne oluyor?
kardeşim? Sen gel bu
konuşayım.
Tamam bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir
Konuşmak
Bakın
dakika bir dakika söyle bakayım ne
istemiyorum seninle.
tamam konuşuyorum.
söyleyeceksin?
Bak bir- tamam.
Yaklaşma. Uzakta dur.
Ben tanımıyorum.
Tamam kardeşim sakin ol.
Tanımıyor musun? Tanı
Evli kız.
Evet tanım.
Bakın ama
tanımıyor sen nasıl takip
Aa!
bak beni zor durumda bırakıyorsun.
Abicim gider misin?
Nasıl oluyor ya? Seni var ya takarım bacağını şimdi ha.
Şşş. Ha, tamam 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 tamam.
Canımı sıkma benim.